Merhaba arkadaşlar. Bugün devlet kontrolünde yetiştirilen tarım ürünlerinden bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi pirinç. Pirinç biliyorsunuz ki suyu seven ve bataklık alanları denecek kadar su seviyesinin fazla olduğu yerlerde yetiştiriliyor. Bundan dolayı da sivrisinekler çok fazla oluyor. Bu da sıtma hastalığına sebep olduğu için devlet kontrolü altında yetiştirilen tarım ürünlerinden bir tanesidir. Ve aynı zamanda devlet pirinç tarımına şehir merkezlerine, yerleşim yerlerine yakın yerlerde izin vermez. Haşhaş ve kenevir uyuşturucu madde içerdiği için köklerinde yine devlet kontrolü altındadır. Tütün ve çay kaliteyi koruma amaçlıdır. Şeker pancarı ise kota sorunu olduğu için devlet kontrolünde yetiştirilen tarım ürünlerimizdir arkadaşlar. Dağılışını haritamızda incelediğimiz zaman çayın Rize'de, kenevirin Samsun'da, pirincin Edirne'de, şeker pancarının daha çok Konya'da, haşhaşın Afyon'da, tütünün en fazla Adıyaman'da yetiştirildiğini görürsünüz. Tabii ki başka yerlerde de yetiştiriliyor. Başka şehirlerimizde de bunun tarım ürünü olarak yetiştiriliyor ama en fazla yetiştirildiği yerler buralar.